Herkese selam arkadaşlar. İşte bugün Stickers kitabımızı oluşturmaya başlıyoruz. Bakın bu bizim stickers defterimiz ve biz bunu kitap haline getireceğiz. Her sayfasında bizim stickerslarımız bulunacak ve kendi kitabımızı kendimiz oluşturacağız. İlk olarak da bu sevimli kawaii kızlarından başlayacağız. Karışık bir şekilde, yani her şey olacak bu kitapta. Sadece böyle kızlar değil. Ee, hangi stickers elimize geçerse tamamen karışık bir stickers kitabı oluşturacağız. Şimdi burada tam dört tane stickers var ve ben hepsini açtım. Bakın içinden böyle çok güzel kartonlar çıktı. Ee, bunları da daha sonra dolapta hediye edeceğim. Bakın bu kızlardan, e, ikişer tane seçip kombinlerini yapıp stickers kitabına yapıştıracağım. Bir tanesini Elif seçecek, bir tanesi de bizim kitabımızda kalacak. Bakalım böyle, e, hangilerinden başlayacağız. Şimdi şöyle hemen bir, e, sayfalarımızı numara, numaralandırmak için, e, stickers bulalım. İşte şurada arkadaşlar bakın bizim numaralı yapışkanlarımız var ve aynı zamanda makasımızı da alalım. Şimdi şunu keselim. Hatta yediye kadar var galiba. Biz şimdiden hazır edelim. yediye kadar olan sayfalarımıza yapıştıralım. Şimdi kızlarımızdan birinci sayfanın kızlarını seçeceğiz arkadaşlar. Şu çilekli kız olsun mu? Bakın şu. Evet, bir tanesi bu olsun. Diğeri de hangisi olsun? Ya bu iki kuyruklu kız olsun. Evet, şimdi buraya ilk birinci sayfamıza hemen bu kızlarımızı yapıştırıyoruz. Şöyle çıkarıyorum. Bu böyle bayağı silikonlu bir stickers. Arkası, e, bayağı bir yapışkanlı. Şöyle bakın çıkardım ve üç boyutlu bunlar. İşte şöyle yapıştırdım. Şimdi diğer kızımı da sol tarafa yapıştıracağım. Daha sonra arkadaşlar bu stickers kitabımızı bitirdiğimizde dolap uygulamasında Sevimli Kırtasiye, e, hesabımız var. Orada bunları sizlere gönderebileceğiz. Bakın şu çilekli elbiseyi seçmek istiyorum. E, daha çok fazla elbise var ama ben onu seçmek istedim. Bu çilekli kıza. Bunda da, e, şu elbiseler var bakın. Bu da çok güzel bu arada. Hemen şu çilekli elbiseyi yapıştırıyorum kızıma. İşte bakın tam da saçındaki taçla çok güzel uydu. Ama bir tanesi Elif'e gidecek bu kızların. Hangisini seçecek bilmiyorum. Şu ayakkabıları da ona hemen giydiriyorum.
İşte bakın çok güzel. Capcanlı renkleri var. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bence gayet güzel oldu. Hemen şimdi diğer kızım için kıyafet seçeceğim. Onun için de bu ayıcıklı elbiseyi seçebilirim. Şöyle yapıştırıyorum onu da. Bakın böyle ayıcıklı bir çanta var önünde. Gerçi el kısmı onun kol kısmı şöyle tutuyor ama, e, şimdilik onu yapıştıralım bakalım. Şu ayakkabılar da gayet güzel, yeşil. Hemen onun için bu ayakkabıları da ona giydiriyorum. Bakın gayet de ikisi tatlı oldu. Şimdi birkaç tane aksesuar da yapıştıracağım. Elif'e ondan sonra seçtireceğim. Şöyle bir bakalım. Hatta hayvan olabilir. Bakın ay şu tavşanlar çok güzel. Paskalya tavşanları. Bu yeşilli olduğu için bu yeşilli kızı daha çok uyuyor. O yüzden bunu e, ama şöyle yere mi koysaydık böyle, bir dakika. Şöyle yapalım. Evet işte bakın kızımız için çok tatlı tavşan. Hemen diğer tavşanı da çilekli pembeli kızımız için veriyorum. Şöyle yakından bakar mısınız hem renklerine hem güzelliklerine. Bu arada iki kız da çok güzel. İkisi de bizim defterimizde kalmasını istiyorum. Bakın arkadaşlar şuradan da yine ufak aksesuarlardan koyacağım. Bu dondurma sanırım. Şöyle eline verelim. Diğeri için de şöyle küçük ayıcık oyuncak olsun. Şöyle koyalım. Bence çok tatlı oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? İkisine de gerçekten bayıldım. Şimdi bakalım Elif hangisini seçecek bilmiyorum. İki kuyruklu yeşilli elbiseli kızı seçti. Bu Elif'e gidiyor. Bu da bizim Stickers kitabımızın ilk stickers'ı. Kitaba yapıştırırken arkadaşlar bu şekilde ayırarak yapıştıracağım. Çünkü bunları dediğim gibi dolap uygulamasında satışa çıkaracağız. O yüzden de e, yapılmamış halleri olması gerekiyor. Şimdi hemen ikinci kızları seçeceğim ama burada maalesef e, ufak bir video kazasına uğramış olduk. Bakın bu kızı seçiyorum normalde burada. Diğerinde de bu kızı seçiyorum. E, şimdi onları giydirmeye geçiyorum. Fakat videonun o kısmını silmişim ve bir sonraki e, kızlara geçmişim arkadaşlar. O iki kızı zaten en son videonun sonunda e, göreceksiniz. Bir tanesini Elif seçiyor. O e, uzun pelikli saçlı kızı bize kalıyor. Fakat maalesef e, editlerken orada ufak bir talihsizlik yaşayıp o kısmı silmişim. O yüzden orayı gösteremiyorum şu anda. Bu kızlara geçmiş oluyorum arkadaşlar. Bu kızıma da böyle sadece bir etek giydiriyorum. Üstündeki tişörtü çünkü gayet güzel. Gerçi şöyle çok kapattım. Birazcık aşağıya alayım. Üstlükler zaten yapmamışlar. Sadece etekler yapmışlar. Çünkü üstlerindeki e, kıyafetler gayet tişört gibi ve etek üstüne giyilebilecek kıyafetler. O yüzden buna böyle bir etek giydirdim. Hemen şöyle mavi ayakkabıları giydiriyorum.
Bakın şöyle. Evet, gayet de güzel oldu ama şöyle bir yamuk oldu. Hemen düzeltelim onu. Hemen yanına da aksesuarlardan koyuyorum. Böyle çilekli bir şey koydum. Toka olarak kullanabilirsiniz. Bu da yine eline e, çiçek verebilirsiniz. Bakın şöyle yakından bakalım. Elif hangisini seçecek bilmiyorum ama umarım bu sağdaki kızı seçmez. Çünkü ben gerçekten bu sağdaki kızı çok beğendim. Ve onun için bu harika yeşil elbiseyi giydirmek istiyorum. Hatta hemen giydiriyorum. Bakar mısınız? Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Hemen ona ayakkabı seçiyorum arkadaşlar. Şurada yeşil iki tane ayakkabı gördüm. Hemen onları ona giydirmek istiyorum. Bazen böyle e, flulaşıyor görüntü çok fazla konuştuğum için ve e, önünden çekim yaptığım için sanırım. Onu arada düzeltmeye çalışıyorum fakat arada buğulu kalıyor. Şöyle çok güzel de bir çanta var. Hemen o çantayı da kızıma taktım. Onun içinde birkaç tane aksesuar olabilir. Şöyle çiçek ve e, yine çilekli bir aksesuar ya da bunlar e, yine stickers. Bakın şöyle bunu da yakından göstereyim. Bence çok güzel oldu. E, bunlardan Elif sol taraftakini seçti. Harika, çünkü ben sağ taraftakini çok beğendim. Tabii ki sol taraftaki de çok güzel ama sağ taraftakini çok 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 beğendim. Bakın onun da kıyafetlerini çıkardım. Şöyle göstereyim. Normalde bunu ilk sayfaya yapıştıracaktım. Fakat ilk sayfada zaten diğeri var. Daha sonra göstereceğim onu size. Son iki kızım kalmış oluyor arkadaşlar. Hemen e, onları da şöyle üçüncü sayfaya yapıştıracağım. Bana hangisi kalırsa ikinci sayfaya geçireceğim. Yani bugün e, stickers kitabımızın ilk iki sayfasının e, çekimini yapmış olacağız. Zaten her videoda iki sayfalık stickers çekimi yapacağız e, bir farklılık olmazsa. Hemen şu kızımı da şöyle yapıştırıyorum. Her videoda iki e, sayfayı yapacağız ve bu sayfaları da ikişerli şekilde dolapta e, satışa çıkaracağız arkadaşlar. Tabii ki çok cüzi bir rakamlara, yani hediye gibi düşünebilirsiniz. E, hem değerlenmesi ve geri dönüşüm için hem de siz de en azından kullanabilirsiniz. Bunlar yurt dışından gelen stickerslar. E, herkes edinemiyor. O yüzden belki böyle size kolaylık olur. Bu yeşil elbiseyi çok beğendim. Onu da bu kıza giydirmek istiyorum. Bu arada kızın saçları çok güzel. Saçları için şöyle güzel bir taç takmak istiyorum. Bu iki kızın ikisi de güzel. Elif hangisini seçerse üzülmem. E, o yüzden fark etmez. E, yeşil ayakkabıları diğer kıza kullandığım için buna mor ayakkabı kaldı. E, şöyle mor ayakkabıları da giydiriyorum. Ama ters giydirdim. Bir saniye arkadaşlar. Bu bu tarafa. Bu bu tarafa. Evet, şimdi oldu. Yani gayet güzel oldu gibi. Şöyle aksesuarlar da koyacağım. Ama bir dakika, onun kolunda bir sıkıntı mı var? Neyse, aksesuarları önce bir koyalım. Belki elbisesinde bir değişiklik yapabilirim. Çünkü siz de bakın buradan bakışta sağ kolu E, elbisesinin içinden çıkmamış. Belki bu böyle kollarını uzatan bir e, karakter için olan elbise olabilir arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim hatta size bakın. Evet, bunu pek fazla sevmedim. Şöyle yeşil elbiseyi çok sevdim. Fakat bu kızımın kolunu çok kötü gösterdi. Sanki kolu yokmuş gibi göründü arkadaşlar. O yüzden bunu çıkaracağım. Ee, daha farklı bir kıyafet giydireceğim. Kolunu düzgün gösteren. Şöyle bakın bir tane var. Şunda kolları daha güzel görünecek diye düşünüyorum. Hem de daha günlük spor bir kıyafet. Şöyle bakın şimdi kolları daha iyi oldu. Şöyle aşağıda. Evet, kesinlikle. Ayakkabıları da tam uymadı. Şimdi ona küçük de pembe bir ayakkabı bulacağım arkadaşlar. Çünkü uymadı. Ee, bence daha güzel olacak. Elif'e de gitse bana da kalsa daha güzel olacak diye düşünüyorum. Kolları hiç e, gerçekçi durmadı çünkü. Demek ki bütün kıyafetleri hepsinde kombinleyemiyoruz sanırım. Kombinleyebilsek de uydurmamız gerekiyor. E, kollarına, bacaklarına dikkat etmemiz gerekiyor. Şöyle bakın, bence daha güzel oldu. Hatta gerçekten daha güzel oldu yeşil elbiseden. Hemen şimdi son kızımı da giydiriyorum. Onun için de bu harika elbiseyi seçiyorum arkadaşlar. Yine pembe ve çilekli elbise. Şöyle bakın. Çok güzel oldu bence. Hemen ona şu çilekli ayakkabıları da giydireceğim. Bu arada arkadaşlar bu kanalda artık e, stickers çekimleri yapacağız ve stickers kitapları oluşturacağız. İlk kitabımız bu. Bu bittikten sonra ikinci kitap, üçüncü kitap, bir sürü stickers'ımız var. Hepsiyle kitap oluşturacağız ve sizlere gönderim sağlayacağız. Hem ücretli hem hediye şeklinde göndereceğiz. Ücretli aldığınızda yanında ekstra bir sürü hediyeler gelecek ve dolap uygulamasından Sevimli Kırtasiye hesabı üzerinden e, bunların satışı gerçekleşecek. Bunun da açıklamasını zaten e, açıklamalar kısmına yine yazacağım. Bakın şöyle arkadaşlar, e, hemen aksesuarları da koyuyorum. Minnak bir tavşan kafası da koydum. Bence bu da gayet güzel oldu. Bakalım Elif hangisini seçecek, ben de merak ediyorum. Hemen şöyle Elif'e soruyoruz hangisini seçecek diye. Sağdakini seçti. Sağdakini seçti ya. İkisi de güzeldi. Bu kızın da saçları çok güzeldi ama bu kızın da saçları çok güzel. Bizim defterimize, kitabımıza bu kız kaldı. Bakın onları da böyle e, kıyafetlerini çıkardım arkadaşlar, bize kalanları. Şöyle oldu. Burada da kalanlar var. Onları da paylaştıracağım şimdi tekrardan. E, çünkü bunlar da en azından boş kalmasın. Boş kalan yerleri arkadaşlar dolduralım. Bakın burada işte bu kızı biz seçtik. Diğer kızı Elif seçti ama maalesef onu size gösteremedim. Bu kartonları da size hediye olarak e, göndereceğim arkadaşlar satışta. Bir sürü başka hediyeler de olacak tabii ki. Bakın doldurdum. Kalan e, sadece şunlar kaldı. Elbiseler kaldı. Onlar da stickers defterine sığmadı. Yine dediğim gibi onları da hediye olarak gönderebilirim. E, stickers alımlarında bu tek yaprak olarak satışa çıkarılacak arkadaşlar. Kalanları da size hediye olarak yine gönderirim. Bakın böyle çok tatlı. Yakından da size göstereceğim. Ee, dediğim gibi bu kanalı takibe almayı, videoları beğenmeyi, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Stickers World kanalında e, kendin yap büyük stickerslar yapıyoruz.
Diğer e, Surprise Box kanalında bu alışverişlerin kargo açılışını yapıyoruz ve bu kanalda da stickers kitaplarımızı oluşturacağız arkadaşlar. Hemen şöyle ikinci yaprağı da size gösteriyorum ve dolap uygulaması üzerinden de Sevimli Kırtasiye hesabından da bunları satışa çıkaracağız. Çok cüzi miktarlardaki satış olacak bunlar. Yanlarında da bir sürü hediye sizi bekliyor. Takipte kalın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.